1071 yazıydı. Doğunun kavurucu güneşi Malazgirt Ovası'nı yakıyordu. Selçuklu ordusu Sultan Alparslan'ın komutası altında saf tutmuştu. Sultan, bembeyaz kefen gibi bir elbise giymiş, atının üstünde dimdik duruyordu. Alparslan, askerlerinin önüne çıktı ve haykırdı. "Bugün burada ya zaferle döneriz ya da şehit oluruz. Kim geri dönerse bilsin ki ben dönmeyeceğim." Oklar gökyüzünü kararttı. Hilal taktiğiyle Selçuklu atlıları Bizans'ı ortada toplamaya başladı. Atların nal sesleri, kılıç şakırtılarıyla birleşti. Toz duman içinde bir kahraman, kalkanıyla saldırıyı savuşturdu ve düşmanı yere serdi. Alparslan'ın şimdi emriyle çevreden fırtına gibi gelen Selçuklu askerleri Bizans ordusunu sardı. Oklar, mızraklar ve savaş naraları. Ardından büyük bir sessizlik. Dördüncü Romanos yere düşmüş, kanlar içindeydi. Selçuklu askerleri onu çadıra götürdü. Alparslan karşısında vakur ve sakin duruyordu. "Ben sana ne yapacağım sence?" dedi sultan. "Belki öldürürsün," dedi Romanos. Alparslan, "Büyüklüğümüz merhametimiz kadardır," dedi ve Türk'ün şanını ulaşılamaz bir yere çıkardı. Ve ebediyen 1071 Malazgirt zaferiyle Anadolu'nun kapıları Türklere açılmış oldu.